Öncelikle Pati Parkımız hayvan dostlarımıza ve üniversitemize hayırlı uğurlu olsun. Önemli bir farkındalık projesi aslında.
Evet.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz Sayın Hocam?
Evet, bu Pati Park tabii bizim üniversite kampüsümüz. Çok güzel e, yeşillik bir alan. bin yüz dönüm güzel bir e, adeta doğal bir orbatorium niteliğinde bir kampüsümüz var. Tabii haliyle hayvanların büyük ilgisini çekiyor. E, tabii bu hayvanların bakımı, beslenmesi de bizim için önemli bir problem. Yani daha sonra bunlar bazen işte gelişigüzel dağılmalarını önlemek için böyle bir Pati Park e, barınağı yaptık. E, bir yakın zamanda faaliyete geçti ve gerçekten hayvanlar için güzel bir alan oldu. Hem beslenmeleri hem bakımları, aşıları e, daha bir emniyetli halde sürdürülüyor. İnşallah daha da güzel olacak.
Peki e, Sayın Hocam, beslenme noktasında e, nereden temin ediyoruz hayvanlarımızı?
İşte bunları bizim yemekhane var ve hayvan dostlarının kendi imkanlarıyla sağladıkları beslenme malzemeleri var. Kendimizin tedarik ettiği görevli arkadaşlar, yemekhanelerin artıkları. E, bu şekilde şey yapıyoruz. Yani ikisi birlikte böyle bir beslenme rejimi uyguluyoruz. Daha güvenli, hayvanlar mutlu kampüsümüzde.
Katkılarınız ve değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Çok sağ olun.